Merhaba, ben Eda. GameTune kanalının sahibiyim. Bu videoda size bir oyunu tanıtmakla kalmayacağım. Aynı zamanda oyun içi müziklerin nasıl duygularla örüldüğünü ve benim anksiyeteyle olan kişisel yolculuğumu da paylaşacağım. Bu video sadece bir oyun videosu değil. Benim için oldukça önemli, kişisel bir yolculuk. Bugünkü oyunumuz Celeste, ana karakterimiz Madeline'in bir dağa tırmanmaya karar vermesi ama bu tırmanışın sadece fiziksel bir mücadele değil, onun zihnindeki kaygılarla, korkularla ve kendine olan inancıyla verdiği derin bir savaşı ele alıyor. Oyunun müzikleri Lenaraine tarafından beslenmiş ve o kadar incelikli işlenmiş ki Madeline'in ruh haline neredeyse birebir eşlik ediyor. Özellikle panik atağın yaşandığı sahnelerde müziğin hızlanması ve bozulması adeta içsel bir kaosu duyulur hale getiriyor. Tıpkı benim bir öğretmene soru sormadan önce onlarca kez düşünüp bu videoyu paylaşmak için bile aylarca beklediğim anlar gibi. Oynadıkça fark ettim ki Madeline'in yaşadığı her zorluk kendi iç sesimle yaptığım kavgaları andırıyor. Düşünceler, şüpheler ve başarısızlık korkuları. Hepsi bazen bir dağın yamacı gibi üstüme geliyor. Ama Celeste sadece bir oyun değil, aynı zamanda kendi zihinsel dağlarıyla mücadele eden herkesin hikayesi gibi. Oyunda Madeline'in kötü versiyonuyla çatıştığı anlarda müzikler daha gergin, atmosfer daha karanlık. Bu sahneler bana dışarıya çıkmaya karar verip de kapıya kadar gidip geri döndüğüm günleri hatırlatıyor. Çünkü bazen sadece evden çıkmak bile zihinsel olarak zirveye tırmanmak gibi hissettirebiliyor. Ama işin en vurucu yanı şu: Madeline sonunda kendi karanlık tarafını düşman olarak değil, bir parçası olarak kabul ediyor. Onunla kavga etmeyi bırakıp birlikte yol almayı öğreniyor. Benim için anksiyete böyle bir şey. Onu susturmaya çalıştıkça büyüyor ama konuşmasına izin verdiğinde korkutucu olmaktan çıkıyor. Yani video çekme sürecinde sürekli o iç sesi duydum. Yeterince iyi değil, kimse izlemeyecek, saçma olacak. Ama bu sefer o sesi susturmadım. Dinledim ve ilk defa onunla birlikte yürümeyi seçtim. Oyunun sonunda Madeline zirveye ulaşıyor. Bu sadece bir başarı değil, bir kabul. Yani kendini tüm parçalarıyla kabul ettiği bir an. Ben de şu an bu videoyu paylaşarak kendi zirveme çıktığımı hissediyorum. Küçük bir şey gibi gelin, gelebilir, görünebilir. Ama bu benim için çok büyük bir adım. Eğer bu videoyu izleyen biri kendini yalnız hissediyorsa şunu bilmesini istiyorum. Senin de bir dağın olabilir. Tırmanması zor, yıpratıcı. Ama bilmelisin ki yalnız değilsin. Her adımın anlamlı. GameTune kanalı sadece oyunların konuşulduğu değil, duyguların da paylaşıldığı bir alan olsun istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer senin de bu oyuna ya da kendi yolculuğuna dair bir hikayen varsa yorumlarda buluşalım. Belki de bu videoya birlikte yalnız tırmanmadığımızı fark ederiz.